Babaanne, iyi misin? Babaanne bizi çok korkuttun.
Şey Filiz Hanım, Sultan Hanım nasıl, daha iyi mi?
Arada iğnenin etkisiyle kendine gelip sonra tekrar uyuyor.
Başka bir isteğiniz var mıydı?
Yok Emine ablacığım, sağ ol.
Sağ ol.
Canım ne yapıyorsun sen burada?
Seni bekliyordum. Kerim, ben evimiz boşalana kadar müştemilatta olacağım Cüneyt'in yanında. Gittiklerinde haber verirsin.
Tamam canım. Annemin durumu gayet iyi. O yüzden siz artık Handan'a geçebilirsiniz Selda.
Ne yani, bizi kovuyor musun? İnan burada kalmaya ben de hiç meraklı değilim ama annem için çok endişelendiğimden geldim.
Tuğba insin gideceğiz Kerim.
Tuğba maalesef sizinle gelmeyecek. Burada kalacak Handan.
Kızım benimle gelecek Kerim.
Kerim, Tuğba birkaç gün bizimle kalsın. O esnada ortalık yatışır.
Anneciğim, babaannem biraz daha iyi. Filiz de yanında. Gidelim artık.
Tuğba, sen bir yere gitmiyorsun. Burada kalıyorsun, tamam mı kızım?
Evimde istemediğim misafirler var. Onlar gidene kadar burada olacağım. Ha, endişelenme. Kerim'in haberi var. Annem de birazdan burada olur.
Ya bırak kolumu baba, bırak!
Sen ne yapmaya çalışıyorsun Kerim?
Anne bir şey yap ne olur.
Yeter artık, yeter! Çocuklara da bana da yaptıkları yetti artık.
Selda!
Biraz sakin olur musunuz? Kerim sen de biraz anlayışla karşıla. Tuğba birkaç gün bizde kalsın. Bu yaptığın doğru değil.
Handan çek elini. Size son kez söylüyorum. Tuğba burada kalacak.
Bana bak Kerim, eğer kızımı burada tutacaksan inan ki kapının önüne çadır kurarım. Yine de kızımı yalnız bırakmam burada. Kızımı burada zorla tutamazsın. Gerekirse polisi alırım, haber veririm, yine alır götürürüm kızımı.
Selda! Tuğba burada kalacak dedim. İşte o kadar.
Açınacak durumdalar.
Dayı ne oluyor burada?
Bırak tamam. Tamam bırak kolumu.
Anne, siz gidin. Lütfen.
Selda gidelim.
Yazıklar olsun sana Kerim. Yazıklar olsun.
Ay niye geldik ki biz buraya şimdi?
Ne yapacaktık? Evde oturup Selda'yla mı bekleyecektik?
İyi be tamam. Sinirlenme hemen.
Cüneyt ne oldu? Sıktık seni galiba.
Sürekli saate bakıp durduğuna göre.
Sence?
Babam resmen zorbalık yapıyor. Annemin yanına bile göndermiyor beni.
Tuğba'cığım, biraz sakin olmaya çalış. Bu şekilde hiçbir şeyin çözümü bulunmaz.
Sen onu babama söyle istersen Filiz.
Nasılsınız Tuğba Hanım?
Nasıl olayım İpek? Gördüğün gibiyim işte.
Ben size ballı tarçınlı süt getirdim. Canım sıkkın olduğunda annem yapardı. İçersen rahat uyursun derdi.
İpek, çok teşekkür ederim.
Afiyet olsun. Başka bir isteğiniz var mı Tuğba Hanım?
Yok, sağ ol İpek.
Tuğba'cığım, hadi canım iç biraz ondan. Hadi iyi gelir.